La'ana ahiru hazihil ümmeti evvelaha. Femen kâne indehu ilmun felyuzhirhu fe inne kâtimel ilmi kekâtimi ma enzelallahu ala Muhammedin an Cabir radıyallahu anh. Bu dördüncü hadisi şeriftir. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki İzâ le'ane ahiru hazihil ümme, bu ümmeti Muhammed'in sonu, evvelaha, evvel gelenlere lanet ettiği zaman, bu ümmeti Muhammed'in sonu, sondakiler evvelkilere lanet ettiği zaman, İzâ la'ane ahiru hazihil ümmeti evvelaha. Femen kâne indehu ilmun, kimin yanında bilgi, ilim, irfan varsa fel yuzhirhu, bu ilmini ortaya çıkarsın, söylesin, konuşsun, çalışsın, çabalasın, anlatsın, öğretsin. Fe inne kâtimel ilmi, çünkü ilmi susup söylemeyip kendisine saklayan, ketmeden, kekâtimi ma enzelallahu ala Muhammedin, Allahu Teala Hazretlerinin Muhammed'e indirdiği Kur'an'ı başkasına öğretmeyen, saklayan kimse kadar günahkar olur. Kur'an'ı saklayan, Kur'an'ı öğretmeyen insan kadar günahkar olur diyor. Şimdi bunu biraz izah edip sözümüzü bitirelim. Bugünkü vaazımız burada sona ersin. Bu ümmetin ahiri evvelkilere lanet ettiği zaman. Evvelkiler kimler? Bu ümmetin evveli kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun ashab-ı kiramı Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain. Peygamber Efendimiz buyuruyor, buyuruyor ki bir hadisi şerifinde hayrul kuruni karni. Asırların en hayırlısı benim asrım. Onun için Peygamber Efendimizin yaşadığı asra ne diyoruz? Asrı saadet. Mutluluk asrı, asrı ya. Neden? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vardı dünyada. Nur saçıyordu, etrafında sahabesi vardı. Onun rahle-i tedris, tedrisinde yetişmiş, Resulullah'ın tedip ettiği, öğrettiği, talim ettiği insanlardan daha güzeli kim olabilir? Asr-ı saadet. E şimdi ümmetin evveli ashab-ı kiram, asr-ı saadet ehli, ondan sonra tabi'in, ondan sonra tebe-i tabi'in. Sümmellezine yelinahum, sümmellezine yelinahum buyurmuş Peygamber Efendimiz. Yani en hayırlı insanlar benim zamanımdaki insanlardır. Ondan sonrakiler ikinci nesildir. Ondan sonra üçüncü nesildir buyurmuş. Tabi'in diyoruz ikinci nesle. Sahabeyi görmüş, Peygamber Efendimiz'e yetişmemiş kimselere tabi'in diyoruz. Hasan-ı Basri tabi'inden mesela.
Efendim, üçüncü nesle ne diyoruz? Tebe-i tabi'in. Bunlar da ashabı gören o mübarek tabiine yetişmişler. Onların ilmini, irfanını dinlemişler. Tabiine yetişmişler. Bunlara tebe-i tabi'in diyoruz. Şimdi bu ümmetin evveli bunlar. Ashab, tabi'in, tebe-i tabi'in. Hadis-i şerifle mübarek insanlar olduğu belli kimseler. Ashabi kennücumi. Benim ashabım yıldızlar gibidir gökteki. Bi eyhim iktedeytüm ihtedeytüm. Hangisine sarılsanız, hangisinin peşinden gitseniz hidayet bulursunuz. Çünkü ashabımdır. İlmi, irfanı öğrenmiştir. İslam'ı iyi bilir. Elbette onlara uyduğunuz zaman hidayet bulursunuz diyor Peygamber Efendimiz. Şimdi bu ümmetin ahiri tutacak, bu mübareklere lanet edecek. Ne olmuş yani? Vah, yazık olmuş ümmeti Muhammed'e. Ümmeti Muhammed'in kafası şaşırmış, zevkleri bozulmuş, gidip bu ümmetin evvelindekilere lanet ediyor. Ne kadar zevkleri değişmiş de ne hale gelmiş. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, ahir zamanın kıyamet kopmasının yakın gelmesi alametleri nelerdir? Yakında kıyamet kopacak. Bunun alameti nedir? Ayakların baş olmasıdır. Yani rezil, rüsva, alçak, namussuz, edepsiz, veledi zina heriflerin başa yönetime geçmesidir. Marufların münker olmasıdır. Yani iyi, sevaplı, güzel olan şeylerin istenmeyen, beğenilmeyen, ayıplanan şey haline gelmesidir. Efendim, ahlak kurallarının horlanmasıdır. Efendim, iyilerin kötü sayılmasıdır. Yani zevk ne olmuş? Zevk berbat olmuş, tersine dönmüş, şaşırmış, millet dalalete düşmüş demek yani. Bu ümmetin ahiri evvelkine lanet ediyorsa, ettiği zaman da ha demek ümmet dalalete düşmüş, iyi insanı kötü insandan ayıramıyor, eskilerin yolundan gideceğine sahabe yolundan, sahabe yolundan gideceğine zamane yolundan gidiyor. Batılıların yolundan gidiyor. Seks yolundan gidiyor. Efendim bir gemi dolusu homoseksüel gelmiş, bizim efendim Ege'ye, Antalya'ya gezmişler. Yani yönetim bende olsa vize vermem alimallah. Memlekete gölgelerini düşürmem, ayaklarını bastırmam. Melun adamlar bunlar. Allah bu kötü işi yaptığı için Lut kavmini yere, yere batırdı. İbreti alem eyledi. Ya bunlar Türkiye'ye getirilir mi, sokulur mu? Türkiye şehit kanlarıyla sulanmış memleket. Homoseksüel kabul edilir mi? Bir gemi dolusu gelmişler de gazeteler yazıyor. Yani yönetimde bir ben olsaydım görselerdi.
İnşallah. Allah iyileri hakim kılsın. Şimdi bu ümmetin ahiri evveline lanet ettiği zaman femen kâne min indihi ilmun felyuzhirhu. Bir şey bilenler Allah için ilmini söylesin. Susmasın. Bildiğini söylesin. Muhterem kardeşlerim, edepsiz, bilgisiz, cahil insanlar cesur. Zilli düdük gibi ötüyorlar her köşede. Bangır bangır konuşuyorlar, cangul cungul ötüyorlar. Efendim ukalalık ediyorlar. İleri geri abuk sabuk laflar söylüyorlar. Öbür tarafta ötekiler duruyor böyle. Ya durma zamanı değil ki. Ne zamanı? İlmini söyleme, anlatma zamanı. Bizim fakültede biz şimdi otururduk fakültede. Efendim, profesörler kurulunda yirmi kişi, otuz kişi, otuz iki kişi. Tabii muhalifi var. Efendim, lehte olan, aleyhte olan kimseler var. Sağcısı var, solcusu var. İçkicisi var, içki içmeyeni var. Efendim, böyle karma bir şey. Çaçoran birisi çıkmış oradan abuk sabuk konuşuyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle der, böyle der. Yalan, sen, sen Kur'an ne bileceksin? Arapçayı bilmezsin, şeyi bilmezsin. Burada da tefsir profesörü var. Yanımızda tefsir, yani Kur'an-ı Kerim'i bilen adam, profesör, ötekisi doçent, abuk sabuk zırvalıyor. Bu da burada benim yanımda birisi oturuyor, onun ötesinde oturuyor. Benim yanımdaki ona dürtüyor. Bir kol atıyor, dirsek vuruyor. Diyor ki ya sen tefsir profesörsün, konuş. Yani işte bak senin konuşman zaman o adam, o kadın cahil. Bilmez bu şeyi. Sen konuş, doğruyu söyle. Susuyor. Olmaz. Bak ne diyor, neden olmaz? Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Kimin yanında biraz bir ilim, irfan bir şey varsa onu dile getirsin, ortaya koysun, söylesin. Bu günahtır desin, bu haramdır desin. Sizin hepinizin yanında ilim var. Kafasında ilim var. Neden? Hiçbir şey bilmeseniz Allah'ın bir olduğunu biliyorsunuz. Şeriki naziri olmadığını biliyorsunuz. Puta tapılmayacağını biliyorsunuz. Öküze, aya, güneşe, yıldıza tapılmayacağını biliyorsunuz. Güneşe tapılmayacağını biliyorsunuz. Onun için olmaz böyle şey diye söyleyeceksiniz. Yumuşak yumuşak, tatlı tatlı ama kesin olarak. Kesin olarak söyleyeceksiniz, anlatacaksınız. Bak Hazreti Ömer muhalif geldi, Kur'an'ı dinledi, yumuşadı, Müslüman oldu. Medine'ye giden efendim sahabe-i kiram, Medine ahalisi Müslüman değillerdi. Muhalif olanlar vardı. Kimler bunlar ya? Gelmişler buraya, ne yapıyorlar? Bir takım faaliyetler gösteriyorlar. Gidip onlara anlata anlata İslam'ı, Kur'an'ı okuya okuya öğrettiler. Hepimiz dilimizin döndüğünce söyleyeceğiz.
Yani bunun için üniversite mezunu olmak gerekmiyor. Benim hayatımdaki tecrübeyle sabit. Hatta biraz garibinize gidecek bir şey söyleyeyim size. Üniversite mezunu olmamak gerekiyor. Çünkü o çekiniyor. O çekiniyor. Benim köylü dayım elhamdülillah çarıklı, ayağı çarıklı, çarıklı erkânı harp. Ne bilgiç o? Evelallah ağzından girip burnundan kulağından çıkıyor. Benzetiyor, cevabını verebiliyor. Bizimki oturuyor. Profesör veya üniversite mezunu veya bilmem ne, biraz batıyı görmüş, biraz doğuyu görmüş, hoş görüyor. Günahı hoş görmek olmaz. Sen Allah'tan yana mısın, şeytandan yana mısın? Rahman'dan yana mısın, şeytandan yana mısın? Hak'tan yana mısın, batıldan yana mısın? Hangi yandaysan yönünü, yanını, tarafını belli et, o tarafa ağırlığını koy ve konuş. Esnaf olabilirsin, işçi olabilirsin. Benim çok tanıdığım işçi kardeşlerim var. Ümmi, İlkokul diploması bile yok. Ama konuşur, şey yapar, ikna eder. Benim Avustralya'da birkaç sefer anlattım. Duymayanlar varsa söyleyeyim. Mehmet Efendi diye tanıdığım ümmi bir adam var. İlkokul diploması bile yok. İlkokul diploması yok. Ümmi. Şeker hastası. Komaya girmiş şekerden. Kaldırmışlar hastaneye. Ayılmış komadan. Bakmış koğuşta üç kişi. Birisi ihtiyar Avustralyalı birisi. Pimpon. Yaşlı bir ihtiyar Avustralyalı. Birisi de Ermeni kökenli. O da Avustralya'ya yerleşmiş bir kişi daha. Bir de kendisi. Üç kişi. O Avustralyalı ihtiyara demiş ki, ya bir adam demiş, senin hiç aklın yok mu demiş bizim şey, Mehmet Efendi. Ya demiş senin hiç aklın yok mu? Bak demiş ölmek üzeresin, hastaneye düşmüşsün, öleceksin demiş. Gayrimüslim olarak öldüğün için, kafir olarak öldüğün için demiş, cehennemde ebedi yanacaksın. Ya Müslüman olup da kendini kurtarsana be adam demiş. Ya ölüm etrafında dolaşıp duruyor, ihtiyarlamışsın. Yani şu küfrü bırakıp da imana gelsene, Allah'ın varlığını, birliğini kabul etsene filan demiş. Neler söylediyse söylemiş. Avustralyalı ihtiyar kelime-i şehadet getirmiş, Müslüman olmuş. Kim, kim sebep oldu? Bizim ümmi çarıklı Mehmet Efendi. Allah razı olsun. Yani üniversitede birisi gitseydi orada öyle yapmazdı. Nezaketinden konuşmazdı. Efendim, hoşgörüsünden. Ya küfür hoş görülür mü? Küfüre hoşgörü olur mu? Puta tapıyor adam. Hazreti İsa'ya bile tapmıyor. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmiş bir heykelini yapmışlar. Sarı bal mumu gibi. Bacaklarının yarısı açık, yarısı kapalı.
Yok böyle bir şey. Onun karşısına geçiyor, haç çıkartıyor. Ne oldu? Böyle yaptım, böyle yaptım. Ne oldu yani? Attım ağzıma, yut, gitti karnıma, bir sağıma, bir soluma. Ne oluyor yani? Allah'a ibadet edeceksin. O Allah'ın peygamberi. Hazreti İsa'dan önceki insanların durumu neydi? Hazreti İsa gelmiş, insanları kurtarmış. Peki Hazreti İsa'dan önceki insanlar ne olacak? Allah'ın oğluymuş da haşa sümme haşa. Allah'ın karısı mı var? Düğün mü oldu? Dernek mi oldu? Gerdek mi oldu? Öyle şey olur mu? Ne büyük bir iftira Allah'a. Bunun karşısında nasıl durur insan? Söyleyecek. Ya sizin aklınız mantığınız yok. Gazetelerde görüyoruz. Bilmem ne patriği, koca sakallı, göbeğine kadar sakallı adamlar, bembeyaz olmuş sakalları. Ne olursa olsun. Akılları yok. Yani Hazreti İsa'dan önce İbrahim Aleyhisselam zamanında ne olacaktı? Haç yoktu. Put yoktu. Hazreti İbrahim'i de siz peygamber tanıyorsunuz. Buyur bakalım. Hazreti Musa'yı da tanıyorsunuz. Ya aklınızı kullansanıza. Tarihi ikiye bölmüşsünüz İsa'dan önce, İsa'dan sonra diye. Dinin İsa'dan önce ne olduğunu bir düşünsene. İsa'dan önce neydi? Haç var mıydı? Yoktu. E or- oradan anlasana. Bak Allah Adem Aleyhisselam'ı göndermiş. Adem, İdim diyorlar telaffuzu. Adem'i biliyorlar. İdim. İbrahim'i de biliyorlar. Abraham diyorlar. İshak'ı da biliyorlar. Yakup'u da biliyorlar. Yusuf'u da biliyorlar. Hepsini biliyorlar. Kitaplarında var. Bunlar ne? Bunlar ne? Peygamber, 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 peygamber. Hazreti İsa ne? Allah'ın oğlu. İşte şimdi zırvaladı. Allah oğul edinmemiştir. Bunu söyleyeceğiz. Hristiyanların içinde Allah'ın peygamberi olduğunu, oğlu olmadığını bilenler ve söyleyenler de olmuştur tarih boyunca. Biz hakkı söyleyeceğiz, öğreteceğiz. Onlar o batıl yolda yürüdüğü için bak Sırpların yaptığına bak, Ermenilerin yaptığına bak, katliamlarına bak. Neden? İmanları sağlam iman olmadığından, vicdanları olmadığından adaletleri de yok, insafları da yok. Benim peygamberi zişanım sallallahu aleyhi ve sellem ordu gönderirken hücum eden kafirlerle çarpışmak üzere kadınlara dokunmayın diyor. Çocuklara dokunmayın. Ağaçları kesip yakmayın, tahrip etmeyin. Kendi başında bir kenarda ibadet eden rahiplere vesaireye dokunmayın. Ancak sizinle çarpışanlarla mücadele edin. Şuradaki asalete, merhamete bakın. Bu adamların Bosna'da, Hersek'te yaptıklarını işte cümle cihan halkı gördü. Öteki medeni milletlerin de onların karşısındaki tavrını hepimiz gördük. Yalancı bu adamlar. Değil mi? Yalancı, dediklerini tutmuyorlar. Sözleri başka, özleri başka, hepsi kalleş, hepsi ahlaksız.
Ahlak, kendi söyledikleri ahlaklarına uymuyorlar. Kendi standartlarını kendileri çiğniyorlar. Kendi kanunlarını da kendi bozuyor. Neden? Sağlam din olmayınca olmaz. Din hakiki olmayınca insanın içine sönük bir pili taksan saat çalışıyor mu? Çalışmaz. Pil canlı olacak. Kuvvetli olacak ki pili taktığın zaman saat tık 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 pilli saat çalışmaya başlasın. Pil sönmüş olmaz. O din de bozulmuş. Hazreti İsa Allah'ın kuludur, peygamberidir. Biz sevdiğimiz için çocuklarımıza İsa adını, Musa adını koyuyoruz. Hürmetimiz çok. Hürmetimiz daha fazla. Hazreti İsa'ya da Allah kıyamet günde soracak, sor, soracak. Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Ya İsa, ente kulte linnâsi ittehizûnî ve ümmiye ilâheyni min dûnillah. Sen mi söyledin bu insanlara, Hristiyanlara, beni ve anamı Tanrı edinin diye ya İsa? Hayır. Hayır ya Rabbi. Söylemedim ben. Ben sen bana ne emrettiysen onları söyledim. Hakkı söyledim. Allah'tan gayriye tapmamalarını söyledim. Onlar sonradan sapıttılar diyecek. Hazreti İsa bile bunların yaptığından razı değil. Hani onlar kendilerine Hazreti İsa'nın şeyi Jesus diyorlar. Jesus, İsa demek yani. İsa Mesih diyorlar. Onun yolunda bile değiller. O halde biz hakkı söyleyeceğiz. Doğru yola çağıracağız. Teâlev ilâ kelimetin sevâin ve sevâin beynenâ ve beyneküm. Aramızda müşterek olan asıl akideye gelin ey gayrimüslimler, ey ehli kitap diyeceğiz. Ellâ na'bude illallah. Allah'tan gayriye tapınmayalım. Ve lâ yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Allah'ı bırakıp da aramızdaki insanlardan bazılarını, Hazreti İsa'yı, Meryem validemizi Tanrı edinmeyelim diye nasihat edeceğiz. Allah kul diyor. Söyle Hristiyanlara bunu böyle diyor. Söyleyeceğiz. Bizim şeyimiz oldu, sempozyumumuz oldu. Ayasofya'nın yanındaki o yerde efendim koca bir hat, putu oraya çıkarmışlar. Tepemin tası attı efendim. En son konuşmada ben de efendim bu dedim yirminci yüzyılda yüz karasıdır. Geçti bu ha haça, puta inanmanın zamanı. İlim, irfan ortaya çıktı. Dinler tarihi var. Hak belli oldu. Artık bunu bırakmak lazım filan. Bangır bangır bağırdım. Yani kubbesi kalktı indi. Elhamdülillah. Ondan sonra Amerikan sefaretinden telefon filan etmişler. Sonra vaktim olmadı yani onlara şey yapma, niye telefon ettiklerini arama, şey yapma. Onlar da bir daha şey yapmadılar. Haklısın mı diyeceklerdi. Vay sen bizim şeyimize niye Efendim söyleniyorsun mu diyeceklerdi. Diyebilirler tabii de. Ama çoğu da hakikati kabul ediyor. Allah bizi hak yoldan ayırmasın. Aktif Müslüman olmaktan ayırmasın. Hakkı söylemekten ayırmasın. Sevdiği şekilde ömür geçirsin. Huzuruna sevdiği kul olarak varanlardan eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlenizi, cümlemizi müşerref eylesin. Fatiha-i Şerife maal besmele.